Merhaba arkadaşım. Bu derste sana ÖSYM'nin hemen hemen her sınavda, yani hem K P S S hem T Y T hem M S Ü girebileceğin tüm sınavlarda son dört beş yılda her sene mutlaka çözmüş olduğu bir soru tipinden bahsedeceğim. Soruda hem tablo yorumlayacağız, hem grafik var, hem de problem sorusu. Okuyalım hemen sorumuzu. Diyor ki A, B ve C kurları bulunan bir yabancı dil kursunun Haziran ve Ağustos aylarındaki öğrenci sayıları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Şimdi bakalım o bilgilere. Diyor ki bu kursta Haziran ve Ağustos aylarındaki toplam kursiyer sayısı değişmemiştir. Tamam. Demek ki iki dönem var. Biri Haziran, biri Ağustos. Şuraya bir tablo yapalım arkadaşım. Haziran diyelim. Bir de buraya Ağustos diyelim mi? Ağustos ayında C kurundaki öğrenci sayısı diyor, toplam öğrenci sayısının üçte biridir. Demek ki burada bir de üç tane grup öğrenci mi var? Hemen kurları yazalım. Diyelim ki buraya A kuru, B kuru ve C kuru. Bunlar da aylar, doğru mu? Bura Haziran, burası da Ağustos. Ve diyor ki Ağustos ayında C kuru tamamının üçte biriymiş. Tamam. Ağustos ayında sınıflardaki öğrenci sayılarının Haziran ayındakine göre değişim tablosu demiş, aşağıda verilmiştir. Demek ki arkadaşım öğrenci sayımız ilk durumda mesela Haziran'da X ise Ağustos'ta ne olur? X eksi on sekiz mi olur? Veya bak burası Y ise burası Y artı sekiz mi olur? Burası Z ise bu da ne olur? Z artı on mu olur? Yani on kişi artmış, sekiz kişi artmış, on sekiz kişi azalmış. Şu an bunları biliyorum. Bir de ne biliyordum? Z artı on tamamının üçte biri. Bak şimdi burada bir grafik var arkadaşım. Bu grafiği de bir yorumlamaya çalışalım. Haziran ayındaki öğrencilerin sınıflara göre dağılımının demiş daire grafiği ise aşağıda verilmiştir. Bak şimdi çok daha kolay bir yöntem buldum. Burada X, Y, Z diye üç parça halinde yazmayacağım. Hemen ne yapacağım? Buradaki grafiği önce tek tip halde yazıp A, B ve C'yi aynı türde yazmaya çalışacağım. Hatırla, bu sorularda ne yapıyordum? yüz sekiz derece, burası doksan derece, yüz altmış iki derece. Ben bunları ortak katlarını alırsam ne olur arkadaşım? doksan eşittir beş çarpı on sekiz değil mi? yüz altmış iki ne olur? on sekiz çarpı dokuz mu olur? yüz sekiz de ne olur? on sekiz çarpı altı. Yani bak ben burada tablomu temizleyip Şöyle bir tablomu temizleyeyim arkadaşım. A yerine dokuz K, B yerine altı K, C yerine on sekiz K yazsam. Bu açılar orantılı olduğu için hemen diyeceğim ki A dokuz K'ymış, B buradan altı K, C de buradan beş K mı oldu? Şimdi tekrardan tablomuzu yazalım. O zaman Ağustos ayında A kuru ne oldu? dokuz K eksi on sekiz. Burası ne oldu? altı K artı sekiz. Burası ne oldu? beş K artı on mu? Bak şimdi ne yaptım? Hem tablomu kullandım hem şurayı kullandım. Doğru mu arkadaşım? Grafiği de tabloyu da kullandım. Peki soru bana neyi sormuş? Demiş ki Ağustos ayında B kurundaki öğrenci sayısı kaçtır? Ben bir de neyi biliyordum? beş K artı on. Doğru mu? beş K artı on tamamının üçte biri miydi? İster burayı topla, ister burayı topla. Demişti ki toplam kursiyer sayısı değişmemiştir. Yani öğrenci sayısı aynı. Toplarsam bak ne olur? dokuz K, altı K, beş K toplarsam ne oldu? yirmi K mı yaptı? yirmi K'nın bir bölü üçü mü? Çarpı diyeceğim bir bölü üç. Yani bak ne oldu? beş K artı on eşittir yirmi K bölü üç mü? Çarpalım içler dışlar ne olur? Çarpalım şöyle içler dışlar. üç kere beş on beş K artı otuz eşittir yirmi K yaptı. on beş K'ya karşıya atsam otuz eşittir yirmi K ise buradan K ne oldu? altı. K'yı buldum. Demişti ki Ağustos ayında B kuru. Hemen bakalım Ağustos ayına. Ağustos ayı burada, B kuru da altı K artı sekiz mi? O zaman bak ne olur? altı çarpı altı artı sekizden cevabımız kırk dört, yani Denizli seçeneği mi oldu? Arkadaşım dediğim gibi bu soruda hem grafik var hem tablo var. Güzel bir soru. Bu tarz seçmece soruların devamı gelecek arkadaşım. Kanalımı takipte kalmayı unutma. Senin de çözmemi istediğin soru varsa Instagram hesabımdan bunları bana yollayabilirsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.